artık artık olan oldu bize. Gelsen de bir, gelmesen de. Gelemeyiz biz artık yüz yüze. Gelsen de bir, gelmesen de. Hep kendini çektin naza. Yok bahara yahut yaza. Bıktım gayrı. Bıktım yaza yaza. Gelsen de bir, gelmesen de. Bir candır bu, bir andır bu. Giden gelmez bir handır bu. Dağ taş değil, insandır bu. Gelsen de bir, gelmesen de. Göreceğim bir boş kafes, ceset kalmış çıkmış nefes. Nerede o can? Nerede o ses? Gel sen de bir gelmesen de. Gel sen de bir gelmesen de.